Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu an gerçekten çok sıkıldım ve bu yüzden videoyu atmak istedim. Bu yolculuk bitmiyor. Abi altmış yetmiş Allah sana vites niye vermiş? Orada vites niye var? Hani bazı fantezilerini gider diye mi? Abi gidiyorsun, beşe atıyorsun, bu kadar zor mu? Atamıyorsun, geç arkaya ben sürüyorum. Lan üç saat oldu, elli kilometre gidemez mi bir insan? Dümdüz yol, ak git. Recep İvedik'ten değilsin. Ak git ya. Bunu ne yapıyorsun? Bu kadar insan bunaldı. Kadının biri doğuracak. Doğurdu hatta, şu an iki yaşına girdi diyor. Çocuğun kutlamasını yapıyorlar. Doğum gününü kutluyorlar çocuğun. Şu an çocuğun doğum gününü kutluyorlar. Artık bas git abi. Elon Musk'ın aracı gitti artık. Yeni bir tane koloni buldu. Dünya gelişti. Belki de şu anda bu Türkçe konuşulmuyor belki de. O kadar evrimleşti ki Türkçe. Çok ciddiyim ya. God damn fucker ya. Bu İngilizce bir, Türkçe bir cümleye denk gelebilir. O yüzden bu, bunu kullandım. Az önceki söylediğim gelecekteki evrimleşmiş Türkçe'ye denk geliyor. İşte aynen o şekilde.